Bugün İzmir'in soluduğu oksijenleri temin eden ormanları biz diktik. bin dokuz yüz doksan iki yılında Menderes Görece Göçmen Konutları'nın arkasındaki o çam fıstığı denizi, çam fıstığı ormanları bugün devasa boyutlarda biz diktik. Ege Orman Vakfı'yla Torbalı Hona Boğazı bölgesindeki ormanları biz diktik. Tema Vakfı'yla e, Bakırçay Havzası'nda milyonlarca palamutla toprakla buluşturma projelerine destek verdik. Tülay Aktaş Onkoloji, Kanser Araştırma ve Kemik İliği Transplantasyon Hastanesi'nin KİTVAK'ın kurucu genel sekreteriyim. Yaptığımız Şebi Arus törenlerinin gelirlerini bu hastaneye bağışladık. Balkanların en büyük ihtisas hastanesi. yirmi beş sene evvel binlerce organ bağışıyla en öndeydi. Kan bağışıyla en öndeyiz. Bir okul yaptırdık. Derslikler yaptırdık, kütüphaneler yaptırdık. Çağımıza da ayak uydurarak. Sivil toplumculuğun sadece e, yemek veren, piknik yapan, gezi düzenleyen, çay tertip eden bir S T K'cılık olmasından çıkmasını, bölgecilikten uzaklaşmasını, bir sürü İzmir'de hemşeri dernekleri var. Bir sürü bizim gibi dernekler, vakıflar var. Ama biz artık bölgemizle, hemşericiliğimizle, buradaki nüfusumuzla, sayımızla, zenginliğimizle anılmak istemiyoruz. İzmir'de yapmış olduğumuz hizmetlerle, hizmetlerin çokluklarıyla anılmak istiyoruz. Genel başkanlığı yaptığım İSTÖP, İzmir Sivil Toplum Örgütleri Platformu'nun kurucusu ve genel başkanıyım. Platform sözcüğünü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasalarına biz soktuk. Bölgecilikten çıkarıp kente, ülkeye mal etmesini, parti ayrımı yapmayız. Yıkıcı bölücü olmadığı müddetçe bu ülkede bütün partilerin her gelene bir saygı duyarız, fikirlerine saygı duyarız, bizden yardım destek isteyenlere destek veririz. Türkiye çapında çok ünlü insanlardan oluşan çok güzel bilim kurulumuz var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasalarına ve yönetmeliklerine girmiş yirmiye yakın raporumuz ve projemiz mevcut. İngiltere Krallığı'ndan inovatif genç lider yetiştirme projesi yaptık. Belçika'dan Avrupa Birliği Dönem Başkanı Alain Cervante'yi konuşmacı olarak getirdik. on üç seneden beri on üç tane projemizde on binlerce genç kızımızı, öksüz yetimimizi, kadınımızı, gençlerimizi, erkeklerimizi meslek sahibi yaptık. Avrupa Birliği sürecinde demokrasi ve insan hakları konusunda destekler aldık. İzmir Sivil Toplum Örgütleri bütün dünya fonlarının, bütün dünyanın tanıdığı, büyük elçilerin, bütün bu kuruluşların tanıdığı gözde bir sivil toplum örgütü haline gelmiştir. Amerika'dan akredite olmuş NATO'nun fikir tedarikçisiyiz. Dünya fonlarının bizimle çalışmak için bütçesi yetmezse de bize mutlaka gelecek yıllarda bütçeyi tamamlayıp bu projeleri uygulamamızı isteyen Dünya fonlarıyla tanışmış durumdayız. Böyle bir sivil toplum örgütüne başkanlık, önderlik, hizmetkarlık yaptığımdan dolayı çok onurluyum, çok gururluyum. Bize katkı koyan, bizimle ortaklık yapan üniversitelerimize, bize katkı destek veren ilçe ve büyükşehir belediye başkanımıza. Büyükşehir Belediye Başkanımız bütün projelerimizin hepsinde bize destek verdi. Üniversitelerimize, S T K'larımıza, devlet kuruluşlarımıza ve takımıma, bilim kuruluma ve projeleri meydana getiren ekibime ben çok teşekkür ediyorum. Tüm dünyanın göz bebeği haline gelen bir sivil toplum örgütü haline gelmesinden onur duyuyorum. Bugün Türkiye'de, dünyada örnek bir sivil toplum örgütü, bir proje fabrikası, manşetler hep öyle, proje fabrikası dünyada işte şeklinde getirebilirsek ne mutlu.